Antalya'ya gidiyoruz efendim. Antalya'da iki kişi kürek sörfü yapmak için Konyaaltı sahilinden denize açıldı. Fakat hava birden bozdu, dalga çıktı. Falezlerin altındaki mağaraya sığınan iki kişi telefonla yardım istedi. Ekipler iki kişiyi denizden kurtaramayınca mağaranın ağzına açılan bir tüneli kullandı.
Geri doğru it kendini yavaş. Kayar. Tamam. Yukarıda yüz hizanda olsun, tamam mı ayakları? Gel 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 gel. Yavaş gel. Şurada basacak bir yer daha bulursan.
Kürek sörfü yapmak için denize açıldılar ama hava şartlarının kötüleşmesini hesaba katmamışlardı. Sığındıkları mağarada altı saat mahsur kaldılar. Antalya'da iki kişi sörf ekipmanlarıyla Konyaaltı sahilinden denize açıldı. Hava bir anda kapandı. Yağış etkisini arttırdı. Dalga boyu yükseldi. İkili falezlerin altındaki bir mağaraya sığındı. Yağış dinince mağaradan kendi imkanlarıyla çıkmaya çalıştılar ama başarılı olamadılar. yüz on iki acil çağrı merkezini arayıp yardım istediler.
Tamam. Yavaş yavaş Fethi, çok yavaş.
Ekipler hava koşulları nedeniyle mağaraya botla giremedi. Onun yerine Atatürk Parkı içinde bir restoranın altından mağaraya inen tüneli kullanarak kurtarma çalışması başlattılar.
Geri doğru it kendini yavaş. Kayar. Tamam. Yukarıda yüz hizanda olsun, tamam mı ayakları? Yüz...
Merdivenin bittiği noktada halatla aşağı inildi. otuz metre aşağıda altı saat mahsur kalan ikili aynı halatla yukarı çekildi.
Geçmiş olsun.
Ayağımda şey
Yok estağfurullah.
on iki bir civarı bir anda bastırdım. Ee, ben de güvenlik tedbiri amacıyla çıkmadım suya. Biraz bekledik. Birkaç defa denedik ama şey olmadı daha sonrasında.
Üşüyen genç kadına dalgıç polis kıyafeti verildi. İkisinin de sağlık durumu iyiydi.
Geçmiş olsun.
Ayağımda şey
Yok estağfurullah.
Sıkıntı yok. Hiç problem yok. Hepimiz sağlıklıyız. İkimiz sağlıklıyız.